Bak şimdi benim telefon çalıyor. Nasıl çalıyor benim telefon? Kuş sesi. Şimdi demin namazda bir tane çaldı. Müzik. Olmaz müzik. Sakın cep telefonlarınızda en ufak bir enstrüman koymayın. Namaza gir duruyorsunuz, unutuyorsunuz. Unuttuktan sonra o başlıyor. Başlayınca ne oluyor? Efendim, insanların namazını ihlal ediyor. Yani şarkıyla namaz kıldırıyorsun sen. Olmuyor mu öyle? Recai dede vardı Allah rahmet etsin. Mübarek bir zatı. Kaptan abi anladı. Ramazan davulcusu bile ya dedi. kumru'lda bizim Recai dedi. Tavulcu geldi evine. Bir çalıyor bir çalıyor. savur vakti dedi. Bembeyaz sakallı mübarek. Az kalsın köpek atasım geldi dedi ya. Yani şimdi milleti namazda hoplatırsınız yani. Sakın Efendi yanında bir çalsa hemen bir Değiştir onu. Efendi yanında bir çalsa böyle değiştir onu. Sakın müzikli şey koymayın. Bu ne iştir ya? Namaza duruyoruz. oyna canım. E hocam ben kapatırım. Kapatırsan da koyma. Çünkü unutursun. Peki hoca efendi. allah Ekber var. Ezan var. Mekke ezanı medenisi. Koyma. Neden? Tuvalette rastlarsın. Banyoda rastlarsın. Allah-u Ekber'den tuvaletten zorka çıkarsın. Hala. Bak kafasızlık yapma bak. Ezan da koyma. İslam oyuncak değil. Kıçının arkasına koyarsın, Allah'a Ekber kıçının arkasından bağıracak. Beni terbiyesiz konuşturma. Allah'a Ekber'in yeri var. İslam'ı çocuk oyuncağına çevirmeye. Namazın ciddiyeti var. Ezanın ciddiyeti var. İslam nişanlarına tazim lazımdır. Sulandırmaya başladılar her işi. Dikkatli olalım kardeşim ya. İşte horoz var. Ötsün. Horoz namazda da bir şey olur mu? Bana benim kuş ötüyor. namazda da olsa bir şey yok. Öter. Namazda da rastlasam millete sıkıntı yok. Bir yerde rastladım. Allah Allah dedi. O da anlamıyor. Sen geldin hoca efendi. Kuşlar geldi dedi ya. Desem evliyayım inanacak yani. De. Dedim ben eşkiyayım ya. Sen. Ya dedim telefon ediyorum mübarek. Millette saf itikadlı olan ne itikadlı adamsın dedim ya. Ya dedi sen geldin cıvıl cıvıl oldu dedi falan. Bu da zannediyor meleklerim lan telefon ediyor dedim kardeşim ya. Ha tabii yok kabazlar var öyle. Bu numara yapar milleti evliyayım diye. E, tanıtırlar kendilerini öyle de var. Allah bizi muhafaza etsin.